Evet arkadaşlar, 11. günün son videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Yine konumuz birinci dereceden denklemler. İlk sorumuza bakalım arkadaşlar. Olduğuna göre x artı y artı z toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda yapmamız gereken şey çok böyle iki verilen denklemlerle oynamadan ya toplayacağız ya çıkaracağız. 2 katı 3 katı deneyeceğiz. Bir topluyorum arkadaşlar. 4x 7y olmaz. Aynıyı elde edemiyorum. Çıkarayım 3x'ten x gitti 2x a 3y. Bu bozuyor işi bakın. Burası da aslında sıkıntılı değil. Arkadaşlar o zaman ne yapalım biz? X kalması için ne yapacağız? Aa, bakın arkadaşlar. Bunun iki katını alırsam ne oluyor? 2x, 4y ve eksi 6z. Onu da bundan çıkarırsam sanırım oluyor arkadaşlar. Evet, bakıyorum. Eksi 2 katını alacağım. 3x artı 5y eksi 5z eşittir 7 arkadaşlar. Eksi 2x eksi 4y artı 6z eşittir eksi 6. Bakın tam istediğime ulaşıyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? X, Y ve de Z eşittir 1. Bu kadar. Darısı bir sonraki sorular için. Evet, renk değiştiriyorum. 2A, 3B, eksi C, bıdı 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 olduğuna göre 3A, 4B, 3C. Hemen bu gözümde işaretler. Şunun ikisini toplasam dedim 3A oluyor falan diye düşündüm. Ama işte arkadaşlar C olmadı. 3A'yı elde edeceğiz. 2 katını alsam 4A. Bir tanesini çıkarsam. Evet arkadaşlar hemen buldum bakın. 2 katını alıyorum 4. Bundan da bir taneyi çıkartıyorum. Yani eksi diyelim. Çünkü bakın 4A, 1A çıktı 3A kalacak. 6B'den 4B gitti. Pardon arkadaşlar. 6B'den 2B gitti. Evet 4B. Ve eksi 2C'den 1C ile eksi 3C. Evet oldu arkadaşlar bakın. Hemen bunları taraf tarafa toplamadan önce çarpalım. 2A pardon. Pardon arkadaşlar 4A olacaktı artık. 4A 6B eksi 2C eşittir 4. Aynı şekilde çarpıyorum. Eksi A eksi 4B eksi C eşittir eksi 2 arkadaşlar. Evet. Pardon şurada 8 olacak. 2 ile çarptım çünkü. Kafa gittik. Kafa gittik arkadaşlar. Evet. 3A 2B Arkadaşlar bu böyle değil ya. Bu eksi 2b yahu. Eksi 2b canım. Evet. Dolayısıyla şurası da istediğim gibi 4b arkadaşlar eksi 3c bakın. Eşittir 6 oluyor. Yani doğru cevap Denizli olacağı da. Haydi devam edelim. Bakıyoruz. Bu sefer 3 tane var. A, B, C. Taraf tarafa bir toplayayım. B'ler gidiyor. 4A oluyor. 4B oluyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 9'dan 2 giderse C bozuyor işi. C bozmasa sıkıntı olmaz. 6, 3, 9. Şimdi arkadaşlar şunlar birbirine eşit. Bunlardan birbiriyle düşelim. Bunu bu tarafa atalım. Bunun ikisini toplayalım. 3A, 3B, 9C oluyor mesela. C yine işi bozuyor. Hep C işi bozmuş arkadaşlar. Biraz bakıyorum. Şu üsttekini acaba genişletsek mi diye düşünüyorum. Mesela 2 ile çarptığımızı düşünsek 5A olur. Ondan sonracığıma 2B 6 5B oluyor. Evet arkadaşlar 4 gitti 5C oluyor. Evet, demek ki yukarıdakini 2 ile çarpıyorum sadece. Geri kalanı topluyorum arkadaşlar. 2B eksi 4C hemen yakaladım. Çok mutluyum. Bunların hepsini toplayalım. Altına yazayım isterseniz. 2A eksi B artı 3C eşittir 0. A artı 4B artı 6C eşittir 0 arkadaşlar. Taraf tarafa topluyorum. 5A 5B artı 5C eşittir 10. 5 parantezine alıyorum. A artı B artı C eşittir 2. Onu 5'e böldüğümüzde 2 arkadaşlar. Evet, Bursa olacaktı. Şuna bakalım. B artı C'yi bulacağız. Taraf tarafa topladığım zaman B'ler gidiyor. C'ler gidiyor. Ama A kalıyor. Arkadaşlar o zaman şu ikisini toplayalım bakalım. Bunlar da gitmiş. Üçünü toplayalım bir. Üçünü toplayınca zaten A'nın yanında B artı C kalıyordu. İkili toplama yapalım. Bakın şunun ikisini toplayalım. A'yı bulalım. Daha sonra buluruz. Bunun ikisini topladığımızda burası 2A eşittir eksi 2. A'mız arkadaşlar eksi 1 çıkar.
Üçünü toplayayım bir de. B'ler bakın gene gidiyor. C'ler gidiyor. Ya da hiç gerek yok. Eksi 1'i burada yazalım. Diğer tarafa artı 1 olarak geçer. B artı C 3'tür arkadaşlar. Devam ediyorum diyemiyorum artık arkadaşlar. Bundan sonra artık konumuz eşitsizliklere giriyor. Dolayısıyla onu 12. günde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.